Değerli kardeşim hoş geldin. Sefa getirdin. Seninle beraber güzel bir soru yapacağız. Bazı arkadaşlar şunu söyleyebilir. Hocam biz bu konuya geçmedik. Biz ne diyoruz kardeş matematikte? Konuya geçmenize gerek yok. Konuyu bilmenize de gerek yok. Sadece biraz dikkat et. Mesela bu soruda. Şimdi sevgili kardeşim bu doğrusal denklemler, doğrusal ilişkiler konusuyla alakalı bir soru. Ne olduğunu çok bir önemi yok. Bize soru ne vermiş? Ona bakıp direkt cevaba gidelim. Şimdi şurada yazıyor Yaman'ın balonu. Bak burada ne yazıyor? 0. 0'da Yaman'ın balonu nerede? 4'te. Şimdi bir Yaman yapalım şuraya bak. Yaman. Şimdi 0. saniyede balonu 4 metre yükseklikte şurada. Tamam mı güzel kardeşim? Eymen'in balonu bak 0'da kaçta? 10'da. Demek ki Eymen'in balonu da şurada. Eymen 0'da 10'da. Peki bir saniye sonra Yaman'ın balonu nereye gelmiş? 7'ye. Yaman'ın balonu 7'ye gelmiş. Bir saniye sonra. Eymen'in balonu nereye gelmiş kardeşim? Bak buraya dikkat et, 11'e. Eymen de 11'e gelmiş. Şimdi sen buradan ne anladın? Demek ki Eymen'in balonu bir saniyede 1 metre yükseliyor. Soru bana neyi soruyor? Kaç saniye sonra yerden yükseklikleri eşit olur? E tamam, çok basit. Şimdi Yaman'ın balonu bir saniye sonra 7'de. İkinci saniyede tekrar 3 gidecek, 10'da olacak. Üçüncü saniyede 13'te olacak. Şimdi Eymen'e bak. Bir saniye sonra 11'de. İkinci saniyede 12'de. Üçüncü saniyede nerede olacak? 13'te. Aha eşitlendi mi? Evet. Demek ki cevap nedir? 3. Gelirsin işaretlersin. E hocam bu sorular bu kadar basit mi? Basit kardeşim. Basit. E ben denklem yapacaktım. Bilmem x diyecektim. Y diyecektim. E tamam onu da diyebilirsin. Sıkıntı yok. Ama sevgili arkadaşlar sorunun bakın. Matematikteki mantık hep aynıdır. Sana bir bilgi verir. Bu bilgiyi soruda kullanmanı ister. Bununla soruyu kullanıp cevaba gideceksin. Sadece ne vermiş? Dikkat et. Mesela böyle grafikli sorularda şu tırtıkları takip ettiğinde sonuca hemen varacaksın zaten. Tamam mıdır? Burada mesela Yaman daha aşağıda balonu ve bir saniyede daha hızlı ilerliyor. Bunu görüyorsun. Tık tık yaptık. Şimdi senden bir isteğim var. Lütfen kitabını aç. Bu konuyla alakalı bu tip soruları bul ve öğrendiğin gibi yapmaya çalış. Ve kardeş matematiğe de dua et.